Tugay Kerimoğlu mu, Selçuk İnan mı?
Oo, büyük, büyük soru. Yani şöyle düşünmek gerekiyor. Selçuk İnan biraz bizde kaldı. Yani Türkiye'de kaldı. Yani çok büyük bir yetenek. Bence Avrupa'nın da görmesi gerekiyordu onu. Ben Tugay diyorum. Benim için efsane Tugay. Çok seviyorum.
Hatay mı, Muğla mı?
<laughs> Tabii ki Hatay. Doğduğum topraklar. Muğla'yı da seviyorum üniversiteden dolayı. Güzel bir 5-6 yılım geçti Muğla'da. Hatay.
Genç yetenek transferi mi, dünyaca ünlü futbolcu transferi mi?
<laughs> Genç yetenek diyorum ben. Neden? Bizim Yusuf Yazıcılar, Merih Demiral'lar gidip neler başarıyorlar Avrupa'da. Müthiş bir kariyer, müthiş bir başarı. O yüzden genç yetenek.
Luyindama mı, Marcao mu?
O zor soru. Marcao biraz daha bizim için mücadele ediyor gibi geliyor bana. Luyindama'nın biraz daha sanki bir basamak gibi Galatasaray onun için. Ama Marcao tam bir Galatasaraylı gibi geliyor bana.
Geriden gelip şampiyon olmak mı, ilk haftadan son haftaya kadar lider kalmak mı?
Kesinlikle geriden gelip şampiyon olmak bence daha anlamlı. Yani daha iyi. Pes etmeyip geçen sene bizim Başakşehir'i geçip şampiyon olmamız gibi. 8'de kapanır, 18'de kapanır diyen Fatih Terim gibi. Bence geriden gelip şampiyon olmak daha iyi.
Mario Jardel mi, Milan Baros mu?
Jardel. Bitiriciliği daha iyi. Son vuruşları müthiş Jardel. Kısa kaldı ama güzeldi ya, efsaneydi. Tadı damağımızda kaldı yani.
Zidane'ın oynadığı Real Madrid mi, Zidane'ın yönettiği Real Madrid mi?
Kesinlikle oynadı Real Madrid. Hatırlarsınız o müthiş final golü. Sol ayağıyla müthiş volesi. <laughs> Unutulmaz. Zidane'ı izlemek büyük bir keyifti.
Kültür turizmi mi, doğa turizmi mi?
Yani ya ikisini birbirinden ayırmak bence çok zor. Kültürün de içinde olduğu doğa turizmi. <laughs>
Statta karlı havada maç izlemek mi, yaz sıcağında maç izlemek mi?
O karlı havada. Bizim unutulmaz zaten Juventus maçı. Sneijder'in 1-0 attığı. Karlı hava kesinlikle.
Takımınızın sevmediğiniz bir oyuncuyu transfer etmesi mi, ezeli rakibinize çok sevdiğiniz bir oyuncunun gitmesi mi?
Çok sevdiğim bir oyuncunun ezeli rakibimize gitmesi. Yaşandı bu. Üzüldük yani. <laughs> Biliyorsunuz kim olduğunu.